Selam beyler bayanlar. Bugün gördüğünüz gibi Play Store'dayız. Dün attığım videoda demiştim ki Squad Buster'ın indiriliş videosunu istiyorsanız demiştim. 20 beğeni atın demiştim. Eğer bu videoda 20 beğeni atarsınız beyler, günde daha fazla videolar atmaya çalışacağım. Günde bir ya da iki video atmaya çalışacağım. Neyse beyler, hepinizi seviyorum. Hadi o zaman hızlıca oyun indirişine geçelim. İlk önce buraya geliyoruz ve buraya Tunnel Beer yazıyoruz. Bakın. Tunnel Beer VPN. Buraya yükleyeceksiniz ve aç diyeceksiniz. Açtıktan sonra size şöyle bir ekran gelecek. Evet beyler, bu şekilde bir ekran gelecek siz bunu indirdiğinizde, açtığınızda. Buradan sol tarafa geldiğinizde bakın burada bir yer var. Kanada diyor. Onun üstüne tıklıyorsunuz ve sol altta görmüş olduğunuz gibi yeşil yanan yere tıklıyorsunuz ve bu şekilde açılıyor. Ve hemen tekrardan Play Store'a dönüyoruz. Evet hocam, Play Store'a döndük ve buradan zaten neyi basıyoruz? Squad Buster yazıyoruz hocam. Direkt çıkıyor zaten. Bakın bende yüklü, hatta güncelleme bile gelmiş. Yani bu kadar. Çok basit bir indiriliş taktiği var. Çok kolay ya. Ama oyun da güzel yani. İlk videodan gördüğünüz gibi oyun çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Kapağı da güzel. Neyse beyler, hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.